Baş.
Başka ne yapacağız burada? Anlat bakalım bunu. Nasıl yapacağız? Tamam anlat. Anlat oğlum anlat.
He?
Babacığım bırak onu, anlat bana.
Bir şey oldu.
Tamam işte elindeydi o yüzden. Hadi anlatır mısın babacığım? Bu, bunu, bunu tamam alacağım.
Aramızın.
Bunu anlat bana. Ne, ne yapacağız şimdi?
Ocaklarım.
Başka?
Hı.
Video. Videoya çekiyorum babacığım. Tamam sen, sen anlat.
Ocaklarım.
Hadi anlat oğlum. Başka?
Bana
Hı.
yılan.
Yılan mı?
Ocaklarım.
Başka ne istiyorsun?
Bana bundan.
Başka, başka ne istiyorsun söyle. Söyle.
Ya.
Konuş babacığım.
Ocaklarım.
Hoşça kalın deme, konuş oğlum.
Ha, ocaklarım. Bundan fırlamışım. Bana yılan al.
Hangisi? Tamam, başka ne istiyorsun?
Bana, bana bundan al.
Peki sen yılan ne yapacaksın yılanı?
Yılanı ağzına araba atacağım. Araba.
Yılanın ağzına.
Hı hı.
Araba atacaksın.
Hı hı.
Arabayı yutarsa yılan.
Suya aramaz.
Neden?
Çünkü oyuncak.
Oyuncak arabayı yutmaz mı yılan?
Yokmaz.
Aa, peki neyi yutar yılan?
Hı.
Yılan ne yer?
Hı.
Ne yemek ister canı?
Çukur. Canlı değil.
Canı ne yemek ister?
Bahçede canlı,
Canlı.
canlı yılanmaz. Bahçede yılanmaz.
Bahçede var canlı yılan.
Hı hı.
Kimin bahçesinde babacığım? Nerede gördün sen?
Aa, bizim bir camsızda
Bizim bahçemizde. Hadi canım.
alanı
Sen gördün mü oğlum yılanı?
gördüm.
E peki korkmadın mı hiç?
Korkmadım.
Aferin sana babacığım. Peki yılan seni görünce ne yaptı? Şaşırdı mı?
Şaşırdı.
Kaçtı mı?
Kaçmadı.
Kaçmadı. Ne yaptı böyle?
Kaçmadı.
Pıs yaptı mı?
Yapmadı.
Yapmadı mı hiç?
Bana kızmadı.
Aa, hiç kızmamış sana. Çok güzel.
Hı hı. Bizden korkmaz.
Korkmaz mı bizden yılan?
Korkmaz.
Aa, biz ondan biz ondan korkuyoruz ama değil mi?
Bizden o. Hı hı.
O niye bizden korkmuyor babacığım sence? Bir düşün bakalım.
Çünkü
Hmm.
Yılanın canı
Yılanın canı.
bizden korkmuyor.
Canı bizden <laughs> korkmuyor. Senin canın şimdi bir şey istiyor mu?
Evet. İstemiyor.
İstemiyor hiçbir şey.
İstemiyor.
Peki.
Bundan al.
Tamam, ondan alırım babacığım.